Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu ebeden daima. Bugünkü konumuz Ramazan ayında yardımlaşma hakkında olacak. İnsanlar arasında yardımlaşma ve dayanışma her zaman olmalıdır. Bilhassa sevabı birden bine çıktığı Ramazan ayında yardımlaşma ve tesanüdümüzü artıralım. Peki tesanüt nedir? Tesanüt birbirine isnat etme, birbirinden kuvvet alma, dayanışma, belli bir maksat için birlikte çalışma demektir. Kainat da bir fabrika gibi çalışıyor. Ondaki bütün elementler, bütün sistemler birbirine yardım ediyor ve muntazam bir tesanüt içinde hareket ediyorlar. Mesela bitkiler hayvanlara, hayvanlar insanlara, insanlar da bitkilerin imdadına bilerek veya bilmeyerek yetişiyor ve tesanüt içinde bir hayat düzeni devam ediyor. Keza insanlar arasında da aynı minval devam ediyor. Ve zaman Said Nursi Hazretleri'nin gösterdiği fedakarlık ve dayanışma üzerinde misal vermek gerekirse hayatı boyunca insanlık adına çalışma ve alem-i İslam'ı tesanüde davet etmiştir. Henüz genç yaşlarındayken bin dokuz yüz on birde Şam'daki Cami Emevi'de Şam ulemasının ısrarıyla içinde yüz ehli ilim bulunan on bin adama yakın bir azim cemaate bir hutbe irad eder. Hutbesinde İslam aleminin içinde bulunduğu sıkıntılarına değinir. Hakiki tesanüdün yani dayanışmanın en önemli temeli inanç birliği ve İslam kardeşlik bağlarıdır. Eğer alemi İslam tevhid inancının etrafında el ele verir ve İslam kardeşliği bağlarını kuvvetlendirirse o zaman hakiki tesanüt yakalamış olur. Ramazan ayında ittihat, ittifak, yardımlaşma, dayanışma ve tesanüdümüzü artıralım. Neden Ramazan ayında? Ramazan ayı maddi ve manevi birçok güzelliklerin bir arada yaşandığı, güzel duygu ve hissiyatın öne çıktığı mübarek bir aydır.
Rahmet, bereket, mağfiret ayı olan Ramazan ayı dini açıdan taşıdığı önemle birlikte müminler arasında sosyal açıdan da yardımlaşma ve dayanışmanın en yüksek olduğu aydır. Ve Zaman Hazretleri orucun sosyal ve içtimai hayata verdiği önem hakkında şöyle buyurur. Oruç, hayat-ı içtimai insaniyeye batı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insanlar maişet cihetinde muhtelif bir surete halk edilmişler. Cenab-ı Hak itilafa binaen zenginleri fukaraların muavenetine yardımına davet ediyor. Halbuki zenginler fukaranın acınacak acı hallerini ve açlıklarını oruçtaki açlıkla tam hissedebilirler. Eğer oruç olmazsa nefisperest çok zenginler bulunabilirler ki açlık, fakirlik ne kadar elin ve onlar şefkate ne kadar muhtaç olduğunu idrak edemez. Bu cihette insandaki hemcinsine şefkat ise şükr-i hakikinin bir esasıdır. Hangi fert olursa olsun kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Ona karşı şefkatte mükelleftir. Yani insanlar şefkatte birbirine karşı mükelleftir, sorumludurlar. Eğer nefsine açlık çektirmek mecburiyeti olmazsa şefkat vasıtasıyla muavenete yardıma mükellef olduğu ihsanı ve yardımı yapamaz. Yapsa da tam olamaz. Çünkü hakiki haleti kendi hissetmiyor. Ancak kendisi oruç tutacak, açlığın ne olduğunu bilecek, ondan sonra yardım elini uzatabilir. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bu dar dünyada geçim cihetiyle kimi insanları zenginlikle, kimini de fakirlikle imtihana tabi tutar. Zenginler fakir insana şefkat elini uzatmakla mükelleftirler. İnsanlara acımayan Allah'ın rızasını kazanması da mümkün değildir. Ben fakir insan bulamıyorum sadaka vereyim diyen zenginlerin bu ideaları mazeret sayılmaz. Herkes kendinden bir cihette daha fakiri bulabilir. Yeter ki gönül arzu ederse. Çöplerden ekmek toplayanlara, bir kap yemek için sosyal yardımlaşma vakfı önünde bekleyenlere, iş umudu ile gurbete gidip iş bulamayanların sokaklarda, otobüs terminallerinde yatanlara bakınız. Memlekette fakir var mı yok mu? O zaman anlarız.
Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. İnsanlar arası yardımlaşma ve dayanışmayı en mükemmel ifade eden, en güzel ifade eden Peygamberimizin aleyhisselam bu hadis-i şerifi hepimiz için önemli bir mesaj olsa gerek. Zekat ve sadaka vermekten imtina edilmesin, çekilmesin. Daha hayattayken malın zekatını verelim. Emanetçisi olduğumuz mal bir şekilde bizden fazlasıyla alınır. Biz de fakir ve acınacak hale düşebiliriz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma öncelikle bireyin toplum karşısında sorumluluğunu bilmesiyle başlar. Hele hele Müslüman toplumu içerisinde yardımlaşmanın vasıtası olan zekat İslam'ın köprüsüdür. Yardımlaşma onunla sağlanır. Hatta asayişi sağlayan unsurlardan biri de zekattır. Zengin zekatını fakire verdiği zaman fakire karşı bir merhamet besler. Fakir de zengine karşı bir hürmet duygusu uyanır. Fakirde de ne olur? Zengine karşı bir hürmet duygusu uyanır. Yoksa zengin ben tok olayım da başkası açlığından ölürse ölsün bana ne derse o zaman fakir zengine karşı kin ve adavet besler, zengini düşman görür. Evet, başka bir programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.